1950 65 kalıyor. Çarpı 0 nokta.
Güzel villalar yapılmış. Çoğu satılmış abi. Şu an 25 milyon bandı. Full deniz manzara. Yolu yapılmış. Bu da full deniz manzaralı. Yani şu an Kuşadası'nda kalmış en güzel yerlerin bir tanesi. İki parselden oluşuyor. 9 dönüm 300, 7 dönüm 300, yani 16 dönüm 600 metre. Bunun %45'ini yok say. 10 yok pardon 9 dönüm kadar bir şey kalıyor burada. Şu arada aşağıda ayrıyeten bir proje olacak. Kazılmış yerler var ya abi. Denizde ayak dibinde. Ta karşıda Samos adası var ya Yunanistan. Şu diğer dağda Milli Park. Deniz orayı da görüyor. Tam böyle gün batımı. Full deniz manzaralı harika bir yer. Zeytinliktir. Tatlı bir meyli var. Yani böyle istinat duvarı isteyecek değil de şöyle abi söyleyeyim. Şöyle duvar isteyecek teraslama olarak ha şöyle olacak bir yer. Aynı bunun gibi abi böyle. İstinat duvarı değil, perde duvar. Kurtarı güzel bir şekilde de. Yolun da duvarı zaten yapılmış. Şu şekilde. Soğuyacak. Allah kısmet ederse, düşünülürse imarıdır, şuyudur, buyudur. Birçok sene acele etmeden Resmiyetleri hazırlanır. Bir sene sonrasına, bir buçuk sene sonrasına gönül rahatlığıyla buraya girilebilir. Veya hani biz alıp da yapalım deniliyorsa da uğraşılır. 4 ay ile 6 ay arasında ruhsatına kadar işlemler bitmiş olur. Acele etmeyelim diyorsa da biz bir buçuk sene kadar resmi işlemlere ön yapıp 2 sene de 2,5 sene veya 3 sene de inşaat konuşabiliriz. Sen bir bak et, ona göre konuşuruz abi.